Selam millet, temorya'ya hoş geldiniz. Bugün Dora is not dead Remastered diye bu oyunu oynuyoruz. Bu oyun ne bilmiyorum. Dora kim onu da tanımıyorum. Çizgi film karakteri galiba. Evet, gene klasik grafikler. Objective find a way out. Dışarı çıkacak bir yol bul diyor. Biz kimiz? Neyiz? Galiba bir tane bizi bir tane yavşak bizi buraya kaçırmış. Terbiyesiz bir abimiz. Ok var yerde. Okları takip edelim. Oklar bizi boklu yerlere götürür ama oku takip etmek yerine başka yerlere gitsek peki? Hey! Is somebody out there? Yok, illa okun olduğu yere gideceğiz. Oo, ormanda yürüyoruz. Gizli gizli yerlerden gidiyoruz demek ha. Açalım. Benim çıkış yoluma benziyor. Şimdi diyor ki anahtar bul. Okey de okey. Lanet olsun. Bu şey kilitli. Anahtar bulmalıyım dostum, diyor bizim adam. Ve galiba burada kaçacak çok iyi yerler var. Ee, göreceğiz. Şimdi. Arkada çalan bu müziği beğenmedim. Kanım kaynıyor şu an. Normal mi? Bence gayet de normal. Şimdi bizim bu e, Osman'dan kaçmamız için... O ses ne? O ses ne? O. Was that Dora? Dora kim ya? Bir bakalım. Dora kim ya? Şuraya bakalım. Dora kimmiş? Hani bir bakalım dostlarım. Gelin beraber bakalım. Dora kim? Ona göre ben e, yargımı yapacağım çünkü. Mikrofondan göremiyorum. Dora. Ne? Bir dakika, bu, bu değil bizim. Ne? Bir dakika, bu bu <laughs> bu bu, bu yani. <coughs> Karakter yazalım. Bir dakika, Dora derken cidden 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 ben bu kızdan mı kaçacağım yani? Göreceğiz şimdi bakalım o kızdan mı kaçacağız? Lan oğlum, küçük kızdan mı kaçacağım ben? Ana o ne? Sen kimsin be? Bu ne ayol? Bu ne ayol? O, o ne ayol? Nereden geleceksin? Jumpscare merak ettim. O ne ayol? O, o neydi abi? Konuşamıyorum bak. <laughs> Adamın adamın şarkısı da Shrek'e benziyor ya. <laughs> Shrek'in de öyle şarkısı vardı gelirken. Şimdi baba. E, ananı satayım, biri bana yazdı ya. Oğlum ne yazıyorsunuz lan? Allah Allah, bana diyorlar ki abi diyor seni sikebilir miyim? Şimdi o lanet e, Shrek'in efektini tekrar alalım. <laughs> Gelsin, biz de buradan kaça kaça gideceğiz. Dora? Abi Dora mısın nesin bak. Seni sevmedim ben. Hiç sevmedim seni. Alo. Orada mısın lo? Hey.
Delidir, yakalayın, deli!
Oğlum Dora diye bir tane çikolata şey vardı lan. Ama beni gördü bu. Dora diye bir tane şey vardı biliyor musunuz? Bisküvit. Bu o bisküviti yiyen bir tane gençti zamanında arkadaşlar. Sonra öldü. Benden hızlı gidiyorsun sen. Sen bacak nasıl benden hızlı gidiyorsun? Senin bacakların yok bir kere. Stay away from me, stay away from me, you son of a bitch. Konuşma. Ben Temorya'yım, anladın mı? Son of a bitch.
Buraya gelirse ölürüm bu arada. That bitch killed me. Bu orospu beni öldürdü diyor. Ya sen nasıl arkadaşımı öldürürsün lan? Nasıl o nasıl onu öldürürsün? Bitch. Sen tam bir bitch'sin, anladın mı? Kapıyı açabiliyor muyum? Açabiliyorum. Ama kapıyı kapatamıyorum. Abi çok kötü yapmışsınız bu özelliği. Bu ne? Hmm. Ah, korkmaya başladım ayol. Aa bu ne? Öldüm beyler. Beyler öldük. Beyler öldük. Beyler öldük. Geliyor. Orospu! Benim peşimde. Şerefsiz herif ya. Ya Allah belanı versin. Kulaklığıma ne oldu ayol? Şş, kulaklık kendine gel. Kız kulaklığımı çarptı. Lan Dora mısın nesi, kulaklığımı geri ver bana. Heh tamam, geri geldi. Şimdi arkadaşlar bu oyunu beraber bitireceğiz sizinle, hiç merak etmeyin. Evet geldim. Come over here. Come over here. Come come. Okay. Gel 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 gel. Hoppa. Aa o da bana dodge attı. Öleceğiz bu arada, biliyor musunuz? Oğlum şerefsiz karı, beni bırak peşimi. Orospu! Bırak peşimi. No! Neyse şimdi dostlarım, yapmamız gereken adımları bulmamız lazım. Ama artık kork. Ananı sikerim senin ha. Gel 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 gel. Oğlum sen kimsin lan, oradaki arkadaşı öldürmüşsün ha? Arkadaşın lan o benim. Piç. Ay. Geliyor ayol. Ya. Orospu çocuğu bırak peşimi lan. Bırak peşimi lan. Koş lan. Kaçacağım. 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 Ya bak kaçtım. <laughs> Ya bırak peşimi artık, yeter. Kaçacağım. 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 Ya nerede yakaladı beni ya? Öldüm bu arada G V P. Gel lan. Şu kapıyı sa- saklanabilirim belki. Gel lan. Aa bug'a girdi. Woo! Ne yapayım, bu kız bug'a girdi. Şu an tam arkamızda arkadaşlar. Aha geldi dibimizde, dib kapının dibinde, kapının dibinde. Aa! Nasıl gördü beni? Oğlum gene bug'a girdi ya. Geliyor. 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 Şuradan ilerleyeceğiz. Key inside. Aa, şey burası içinmiş. Ee, Ananı sikerim ha! Bırak peşimi lan! Bırak peşimi lan! Bırak peşimi lan! Bırak peşimi lan! Ah! Ay! Ay! Ananı sikeyim, geliyor ya. Al. Oğlum var ya, ben seni var ya ağzını sıçacağım oğlum, gel gel. Dora Dora Dora. Hadi güle güle kardeşim. Ay. Gene bu görürse artık küfür ederim. Çekiç buradaydı ama şimdi çekici almaya gidemem. Çünkü kız hemen orada.
Şuradan gideceğim. Ananı korktum şu ışık. Ya bu yapımcı hep aynı sesi kullanıyor. Işık sesini ve o ışık sesi beni korkutuyor cidden. Aa, burada not vardı bir tane. Ee, onu okuyamam. Gitmem lazım. Kısa arkamda. Her an gelip benim önümü kesebilir. Buraya gireceğim. Sen nesin birader ya? Ay ay öyle öldük G V P. Çıkış varmış burada, çıkış varmış. Tamam, ölmedik. Buraya gireceğim. Harbi sikeyim ya, bu amına kodum maymun da ben ne yapacağım ya? <laughs> Abi ben bu maymun geliyor. Bu maymun mudur nedir, Allah belanı versin.